28 Ocak 2025 Levent Salı Pazarı'ndayım. 4. Levent'in orada kuruluyor. Metronun orada. Bir de böyle V'si vardı pazarın. Şöyle ikiye ayrılıyordu burada ortadan. İkinci V'deyim şu anda. Burayı da size hızlıca çekeyim dedim. Mesela Brüksel lahanası var. Fiyat yazmış. Bu ne kadar acaba Brüksel lahanası? Merhaba, ne kadar Brüksel lahanası? Ne? 100. 100 TL mi 80 olur diyor. Böyle mantar var bakın. Kestane mantarı deniyordu buna sanırım. Niye fiyat yazmamışlar? Burada çeri domatesler var. Biberler çok güzel görünüyor. Şöyle biberler var. Hiçbir şeyde fiyat yazmıyor. Şunda 120 TL yazıyor. Herhalde toplanıyorlar artık. Havuçlar güzel görünüyor. Pırasa var. Siyah havuç var bakın. Her yerde bulunmaz. Sosyetik pazar burası. <laughs> Kırmızı lahana, limon, turplar var. Tanesi 40 diyor. Burada bir fiyat görebildik. Şu tarafa bakayım. Burada ne kadarmış fiyatlar. Levent Salı Pazarı'ndayım. Salı günleri kuruluyor. 50 TL'ymiş burada. Şeker domates diyor. Köy kabağı 50 TL. Ay kabak güzel görünüyor aslında. Para çekmeden gelmem kötü oldu. Bakın şimdi güzelmiş. Pırasanın kilosu 30. Kereviz 40. Şifalı turbu diyor 100 TL. 100 TL'ymiş. Burada tadımlık koymuşlar galiba. Havuç 30 TL diyor. Bebe havuç. Ha, baby carrot dedikleri bu. Bebe havuç küçük küçük. Sevimli baksanıza, minik minik tatlış. Kivi var. Muzun kilosu 70 diyor. Yerli anamur 60 diyor orada arkadakine. 50 diyor mandalinaya. Ayva var. Bu ayva bence. Armut değil. <laughs> Burada nar var. Süper narmış. Gerçekten güzel görünüyor. Bakar mısınız? Kilosu 50 diyor portakalın. Mandalinanın 50 diyor. Bu hurma yenir diyor. Fiyat yazmıyor. Elmada fiyat yazmıyor. Üzüm 100 TL diyor. Şifalı ne? Kumkat. Muzlar ya ithal. Yaban mersini 50 TL diyor. Pastaları falan kullanıyorlar. Çekirdeksiz İzmir diyor. İzmir'den izleyenlere selam olsun. Hii, mis kokulu çilek diyor, kilosu 200 TL. 200, aman tanrım çok pahalı. <laughs> Güzel görünüyor ama. Kestanenin kilosu 250 TL. Karpuz var. Ne? Finike mi? Çinike mi? Çok tatlı diyor. Greyfurt. Hurma, çıtır Amasya. Amasya elması çok severim. Amasya'dan izleyen varsa selam olsun. Bu deve armudu. Eminim. <laughs> Adıyaman süper nar diyor. Deve dişi nar. Deve dişi. Öyle mi denir? Keçi boynuzu var. Çekirdek 500 TL'ymiş. Medine hurması 700 kilosu. 600'e var. Küçük hurma diyor 400. Ay hiç kötü. Sarı leblebi 180. Taze mısır çerezinin kilosu 200 TL. Taze karışık 500 TL. Atom karışık 500. Şu iyi görünüyor 500 TL. Antep fıstığının kilosu 900. Fındık yeni mahsul 600 diyor. Tuzlu badem 600. Çiğ badem 600. Tuzlu kaju 600. Tuzsuz fıstık 200 TL. Çekirdek bu arada deli gibi çekirdek görüyorum. 160 TL'ymiş. Lüks Antep fıstığı 800 diyor. Tokat mikser ceviz kırık 500 TL. Yerli badem mi? O ceviz ya. Yeni mahsul Tokat mikser ceviz diyor 700. Kabuklu ceviz de var. Onun kilosu ne kadar acaba? Yazmıyor. Kayısının kilosu 600 TL. 600. Büyük boy diyor. Gün kurusu kilo diyor. Ha, gün kurusuymuş o. Onun yanındaki gün kurusu değil mi ya? Neyse. Karadut kurusu varmış. Karadut köpeğimizin adıydı. 500 TL. Antep karası 320 diyor. Besni üzümü 400 TL. Dut kurusu Malatya mı yazıyor burada? Malatya'ymış 400 TL. Çankırı kayatası varmış şurada. Bu ne kadar kilosu böyle? 35'miş kilosu. 35 TL. Yaban mersini diyor 400. Yeni mahsul lüks İzmir üzümü diyor 300 TL. Kan üzümü 400 TL. Falan filan. Malatya kayısı, kuru kayısı da 500 TL. Şuna gün kurusu diyor da 600 olan büyükler. Gün kurusu bu da. Buna 500 diyor. Buna da gün kurusu 500 diyor. Elma kurusu var 340. Ben çok severim elma kurusunu. Burada baharatlar var görüyorsunuz. Poşet poşet fiyatlar yazıyorum bakayım. Köri möri, zencefil her şey var. Bunların fiyatları üzerinde yazıyormuş. Mesela 50 TL diyor. Karanfil tozu 50 TL. Çubuk tarçın da var istiyorsanız. Bahçe 10 TL diyor. Maydanoz, dereotu 20, nane 25, bahçe soğan diyor 20. Marullar 35, bahçe roka 20, tere diyor 20, kişniş diyor. Kuzu kulağı varmış, çuplar muplar, frenk maydanoz diyor, hakiki limon, Brüksel lahanası burada da var, zencefil mi? Evet. O mantarların büyüklüğü. Baksanıza. <laughs> Bu mantarın kilosu ne kadar? 200 TL'ymiş. İstiridye mantar.
Samsun lahana diyor. Lahana yaprak şey lahana sarmayı sevenler. Bakın siyah havuç burada bayağı var bu pazarda. Her yerde olmuyor. Yer elmasının kilosu 80 TL'ymiş. Yer elması. Devam ediyorum. Burada bir takı tokacı varmış. Kırtasiye ürünleri varmış. Böyle şeyler 200 TL diyor mesela. Çocuğunuzu almayı düşünüyorsanız. Bu da güzelmiş. Kuromi'ymiş bunun adı. He, bilmiyordum ben bunun adını. Böyle bir şey. Tatlıymış bu da. Bir kalem kutusu. Şu ne kadarmış? Mesela 300 maso. <laughs> 300 TL'ymiş bu. Hello Kitty seti. Buna 120 TL diyor. 120. 100 TL diyor. Toka takımı seti. 75 TL'ye renkli toka seti. Bayağı da var yani. Siyah tokalar 50 TL. Böyle bir set de var bakın. Set halinde olmayabilir. Bu tek tek satılıyor olabilir. Set dedim ama. Şu yıldızlı tokalar güzel oluyor. Yanlara takıyorum ben. Bende de vardı. Şunlar daha yeni. Fiyonklular. Onların gümüş rengi var. Altın rengi var. 100 TL diyor buna. 100 TL. Şu peluş tokalardan var. Bu ne, tavşan mı? Kalp. Kalpmiş bunlar. Çok şirin. Çok tatlı bunlar. Böyle şeyler. Şöyle fiyonklar var bakın. Siyah fiyonk. Ve doğal taşlı ürünler var. Ağaç yapmışlar. Kolye uçları var. Doğal taşlı ilgileniyorsunuz. Bunları buzdolabına koyuyorsunuz. Bunu yüzünüze sürüyorsunuz. Gençleştiriyor diyorlar. Yorgunluğu alıyor da. Bu da gözaltı için. Böyle doğal taşlar var. Çok güzelmiş. Kalp şeklinde. Aa, çok güzel yapmışlar. Bunları alıp evin farklı köşelerine koyuyorlar. Farklı farklı enerji şeyleri var. Hepsini tam bilmediğim için şu anda söyleyemeyeceğim. Faydaları farklı oluyor. Bu kuvars, pembe kuvars olması lazım. Bu amatiste benziyor. O tarafı akik şey gibi. Neydi? Kaplan gözü falan gibi. Ay bu çok güzelmiş. Peru'da üretilmiş. Peru'dan izleyen var mı acaba? <laughs> Çok güzel bunlar. Bunların fiyatları değişiyor herhalde ya. Fiyat göremedim. Şöyle bileklikler var değişik. Bakın şurada. Bakır gibi. Böyle şeyler. Değişik değişik yüzükler var. Böyle yüzükler var. Değişik bir şeyler gördük en sonunda bu pazarda. Amatiste benziyor. Evet, amatist ki bunlar. Hepsi değil tabi de. Bu beyaz kuvars mı? Öyle bir şeydir herhalde. Ay taşı mı yoksa? Ay taşı da olabilir. Sallarken ben turkuaz.
Bunlar ne kadar yüzükler falan? 250. 250 TL'ymiş yüzükler. Doğal taşmış. 250 TL. Böyle şeyleri seviyorsanız bakabilirsiniz. Levent Salı Pazarı. 4. Levent'in orada kuruluyor. 4. Levent metronun orada. Salı günleri kuruluyor. Bunlar ev kokusu falan olanlar herhalde. Ne güzelmiş ambalajları, bayıldım. Limon hepsi 10 liraymış. Tütsülük var bakın böyle bayağı büyükçe. Güzel yapmışlar, geniş. Tütsüler etrafa saçılıyor çünkü benim tütsülük bayağı ince. Güzel bir tezgah burası, bakarsınız. Ha, Instagram'ı da varmış. Şuradan Instagram'ını göstereyim. Oradan Instagram'ında bulursunuz. Buradan Instagram'dan bakarsınız. Aa, şu da güzelmiş, büyükçe. Güzel ürünleri var. Evet, topluyorlar artık pazarı. Burada hepsini 10 liraya veriyor artık adam. Peynirler var. Peynir sevenlere duyurulur. Bakayım. Şu yazı geçebilirsek orada devam ediyor pazar. <laughs> Orada bir canlılık var hala. Şu anda saat 6'yı geçiyor. Çelik küpe 75 TL diyor burada. Tezgah hala açık olduğu için çekelim. <laughs> Bakın bu yakut gibi. Kırmızı kıyafetleriniz de güzel olabilir. Düğüne müğüne. 75 TL'ydi çelik küpeler. Ve broşlar var. Yüzükler var. Bilezikler. Topluyorlar. İnci kolyeler var. Burada yine peluş postlardan var. Halı kilimci. Halı kilim yolluk, şu güzelmiş. Şunun fiyatı nedir acaba? Bunun fiyatı nedir? 3500'müş. Güzelmiş bu.
Dokuma ama.
He, dokumaymış. Ay paçama kanca takıldı. Şey gibi oldu. Son Durak filmi gibi oldu. <laughs> Dokumaymış, 3500 liraymış. Güzel, beğendim bunu. Yeni eve düşünülebilir. Şöyle bir şey var bakın. Bu da güzelmiş. Sarılı grili.
Tamam, ben vereyim önlüğü çocuklara.
Bunun da fiyatını sorabilir miyim?
O 2000 lira.
Bu 2000 TL'ymiş. Güzel görünüyor.
Şunu güzel 1000 lira yapsan olur mu?
Bayağı büyük. Şu anda almayacağım da.
Akşam pazarı.
Yok, şu anda almayacağım. Yeni eve düşünüyorum. Yok, sağ ol. Bu ne kadar acaba?
Abla 750 lira.
750'ymiş bu da bakın.
Şu mu? O 1500.
Şöyle. Bana dedi galiba.
Beyaz post.
Beyaz post mu 750? Beyaz post 750'ymiş.
Bunu. Nakit mi alacaksın, kart mı?
Çok güzelmiş.
Akşam pazarı alırsan sana 1100 lira olsun.
Şu 1100 olur diyor akşam pazarı. Güzelmiş.
Kalitesi çok iyi.
Şunu da beğendim ya alttaki.
Bunu makinede de yıkayabilirsin. Bile değil.
Şu ne kadar acaba?
Akşam pazarı iş olsun.
Bu ne kadar?
Bunu istiyorsan bir de şu ebatı var.
Adam satış yapmaya çalışıyor. Ben de soruyorum. Ya şunu hoşuma gitti. Böyle bir şey yeni eve güzel olabilir.
Özel ölçü. Normalde olmayan metre.
Şu siyah beyaz ne kadar acaba?
Kredi kartıyla da aynı renk.
Güzel bence alın. Ikea'nın şeylerine benziyor. Ikea'da 8-9 bin lira falan Ikea'da.
Ikea'da
Bu ne kadar?
bizim normalde mağazamız var. Biz elimizde tek kalmış ürünleri pazarlarız satıyoruz abla.
1500. Kulaklık var ya diyorum.
Bizim normalde güzel ve aynısı var abla, yenisi var.
1500'müş, çift taraflı kullanılabilir. Nasıl çift taraflı?
O şey, o fazla.
Aa, öbür tarafı da böyle.
Evet.
Ha, makinede yıkanabiliyormuş, %100 pamuk diyor. Diğer tarafı da böyle.
Yenisi var abla, yenisini de veririm.
Burası daha açık renk, diğer tarafı daha koyu. Ya şu anda almayacağım da bundan sonra alır mı acaba?
Eğer ki düşünürsen akşam pazarı indirim de yaparım.
Yok şu anda alamayacağım da. Yeni eve düşünüyorum. Yok şu anda alamayacağım ama güzelmiş.
Güzel bir indirim yapsam düşünür müsün?
Yok sağ olun. Ama çok beğendim.
Tamam, alırsan tanesini sana 1 lira.
Çok uyguna versem
Aynı metrekareyi
Güzelmiş. Yok sağ olun. Şu anda almayacağım.
özel bir fiyat.
Yani evde yer yok öyle diyeyim.
Akşam pazarı.
Yeni eve taşınınca gelip sizden alırım ama. Bu tarz şeyler hep geliyor mu size? Siyah beyaz falan. Tamam. Gelirim o zaman sonra.
Çok uyguna versem düşünmez misin abla?
Teşekkürler. Yok sağ olun.
Kredi kartı da özel bir fiyat.
Teşekkürler.
O zaman ben de sana şöyle
Sağ olun. Teşekkürler. İyi akşamlar.
Bak istiyorsan abla şöyle de var.
o zaman şöyle olsun. Bak ben normalde vermem.
Yok şu siyah beyaz ya, onu beğendim. Onun rengi bana uymaz.
Tamam.
Bak bunlar daha güzel abla.
Yok onun rengi uymaz bana. Siyah beyazı beğendim.
Yenisi.
Yok teşekkürler. Sağ olun.
Şimdi bunlar dokuma olarak geçiyor ya abla.
Siyah beyaz bir şey alacağım zaman. Sağ olun.
Bunlar mesela ufak tefek şeyleri olabiliyor.
Bir de şu hoşuma gitti. Biraz önce bunu sormuştum. 3500 demişti ona. Evet devam ediyorum. Marul diyor 50 TL. Roka 20. Ne diyor? Banyo diyor. <laughs> Bahçe teresi. Banyo nereden çıktı ya? 20. Kafa gitti eve. 10 TL diyor maydanoz demeti. Kıvırcık salata diyor 40. Buraları toplamışlar. Parça 200 diyor burada. Bakayım neler varmış. Şöyle şeyler. Erkeklerin kamp yaparken giydiği tarzda North Face ürünler var. Bakın şöyle şeyler var. 200 TL'ymiş burası. 200 TL. Böyle şeyler var bakın. Sweatshirt falan var. Balıkçılar var burada. Biraz balık fiyatlarına bakalım. Balık seven var mı? Ben pek sevmem. İstavrit 100 TL diyor kilosu. Kalamarın kilosu 300 TL. Sazanın kilosu 150 TL. Sardalyanın kilosu 150. Norveç somonu 500 TL. Norveç kilo 700 tam fileto diyor herhalde. Filota mı? Kalkan 900 TL'ymiş. Mezgit 350. Deniz somonu diyor. Kaç diyor? 270 mi? 270 yazıyor herhalde. Çocuk. Çocuk <laughs> 200 TL. Lüfer tane 350 diyor. Palamutun tanesi 200 TL. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Resim gibi. Şuna bak. 200 TL. Mezgit kilosu 600 diyor. Mezgit değil o ya. Şu mezgit şurada. Bunlar jumbo karides. Bunun kilosu ne kadar? Ha, burada yazıyormuş 700'müş.
600 yaparım kilo.
Jumbo karidesin kilosu 700, 600 olur diyor.
Kilo 600 lira. 600.
Tamam, teşekkürler. Levrek diyor 550. Uuu.
Deniz levrek, çupra 320 fiyatları öğrendiniz. Balık almak isteyen varsa 4. Levent civarında oturup. Ne diyor? Limonun filesi 30 mu? Limon yok burada, soğan var. Kilosu 50 diyor. 5 tanesi 50 diyor. Taneyle mi satıyorlar artık? Hakiki afyon kızartmalık sarı patates diyor. Bunun adı neydi? Bunu, ha, tatlı patates, tamam. Sweet potatoes yazıyor zaten. Bu haşlamalık kilosu 35 lira diyor bunun. 30 lira diyor buna. Güzel patates yalnız. Beğendim. Sonra burada limonlar, soğanlar, sarımsaklar, kabak var, bal kabağı. Bunun paketini, iki paketini akşam pazarı 50 TL'ye aldım. Fındıkzade Cuma pazarından. Burada da yine başka bir tezgahta iki paket 50 olur dediler. Akşam, pardon, çıkık. Akşamları fiyatları düşürüyorlar arkadaşlar. Haberiniz olsun. Akşam pazarı meyve sebze alacaksanız çok uyguna alıyorsunuz yani. Kadıköy Salı Pazarı'ndan da kilosu 50 liradan çilek ve kilosu 50 liradan muz almıştım. Merhaba. 30 TL'ymiş mandalina'nın kilosu, portakalın kilosu 40 diyor. Finike portakal. 70 lira. Bu Granny Smith dediklerine. Sert sulu tatlı Fuji elma diyor. Fiyat yazmıyor. Hoş bulduk. Kilosu 60 diyor mandalina. Bunların güzelliği. Antalya bahçe çileği çok tatlı diyor. Amasya çıtır elma diyor 80, bal gibi avokado, Yalova yerli kivi diyor 25 tanesi 25 TL'ymiş tanesi. 40 liraymış kilosu. Portakal. Ekmek ayvası diyor kilosu 50. Burada yapraklar var. Ne kadarmış acaba? Uzun süredir yaprak sarmadım ya. Burada salamura. Bunlar ne kadar?
200 lira abla.
200 lira kilosu mu?
Hı hı.
Ha. Böyle olunca ne kadar?
Öyle 800 lira. Ama şu an 700 liraya bırakıyoruz.
800 liraymış. Ha, bunda ne kadarlık var?
Onda 5 kilo var.
Tamam, 5 kiloymuş o. Teşekkürler. Ay, belim ağrıdı artık ayakta durmaktan. Bakayım. Bu tezgah kapanmamış daha. Burayı çekelim. Bunlar ne kadar? Ne kadar?
200 lira.
200 TL'ymiş burası. 200 TL. Bakayım neler varmış. Sweatshirtler falan var. Güzel yumuşacıkmış. Bakın erkek için kıyafet soranlar medium diyor. Gayet güzel. Yatarken de gelir, dışarıya da gelir valla. Gayet yumuşacık, pamuklu. Pamuk oranı fazla. 200 TL. Böyle bir kazak. Bu da tatlıymış. Kolları renk bloklu, değişik renk. Şuna bakalım. Gelmiyor. <laughs> Oo, bu kocaman. Bu kaç beden bu acaba? D bir şey buldum. Large mı? Palazzo herhalde. Çok geniş paçaları. Calvin Klein diyor. Palazzo herhalde. Çok geniş paça. Şöyle bir şey var. Etiketine bakalım. Mavi yazıyor. İnce bu sarı. 200 TL. Lastikli paça.
Minibüs geliyor şu anda, ezilmek üzereyim. <laughs> Buradan geçebilecek mi adam? Bir dakika, biz geçelim buradan bari. Şöyle güzel şeyler var. Neyse, burası 200 TL'ydi arkadaşlar. <laughs> Ölmemek için çıkıyorum şu anda buradan. Şöyle şeyler var bakın. Eşofman altları falan. Pazar kapanıyor artık. 6'ya geçiyor saat, 7'ye geliyor. Salatanın kilosu 80 TL'ymiş. Brüksel lahanası her zamanki gibi fiyatı yazmıyor. Yeşil biber, kapya biber 100 TL diyor. 70 liraymış. Patlıcanın kilosu 80 lira dolmalık. Yeşil biberin kilosu. Karnabahar 50 lira. 70 lira brokoli. 70 TL brokoli. Pazarın sonuna geldik artık. Bakın bitiyor pazar burada. Meyve sebzeler burada. Erkek boxerları var. Kadın için iç çamaşırları var. Çocuk için bakın böyle setler var. Takımlar. Böyle şeyler var. Bunlar güzelmiş. Genç kız için falan güzel. Böyle sütyenler var. Böyle sütyenler. Böyle sütyenler var burada. Bakayım ne fiyatları? 70 TL falan yazmışlar. 60 TL. Tane 40 falan yazıyor. Pahalı değil. Bu benim aldığım iç çamaşırcı mıydı ya? Güzelmiş bunun ürünleri. Ah, çok yoruldum. Bunlardan da var bakın. Siyah, beyaz, gris var. Güzel iç çamaşırları oluyor bu tarafta. Yünler varmış burada. Hava karardı artık. Akşam 7 civarı hava kararıyor. Böyle ürünler delicioso, delicioso, lezzetli demek. Kiraz var üzerinde. Sweatshirt, hoodie. Burada peynirler var. Ne diyor? 440 diyor. Lüks ezine 400 diyor. Lüks ezine 380 diyor. Balık sert diyor. 340. Tam yağlı Trakya diyor 300 TL. Peynirler. Zeytinler 300, 320 diyor. 340, 220, 220, 380. Yumurtanın kilosu bakayım. Kilosu diyorum. Tanesi <laughs> 7'ymiş. İri yumurta 7 TL. Çok güzel şey, zeytin kokuyor şu anda. Jumbo yumurta 7,5 kuruş diyor. Köy yumurtası 8 TL diyor. Gezen tavuk yumurtası 8 TL diyor. Pazar bitmiyor yalnız. Sonu şurası. Pazar sonunu gördüm ama. <laughs> Tommy Hilfiger bu güzelmiş. Erkek eşofman altı. Bakılabilir buraya. En sona doğru. Evet, minibüs beni ezecek. Aklına koydum. Oşo altlardan da var burada. Şöyle çima dikişli var ortası. Şunu sorayım ya, bu güzelmiş. Şu eşofman altı ne kadar Tommy? Bu ne kadar? 400 TL'ymiş. Bakın bu bayağı güzel. Füme rengi, gri. Nike Air yazıyor erkekler için. Erkek eşofmanı isteyen varsa 4. Levent metroda indikten sonra 5-10 dakika yürüyorsunuz. Birinci videonun başında nasıl gelindiğini anlatıyorum. Yorumlara, bilgi bölümüne de yazarım arkadaşlar. Birinci kalite çiğ tahin diyor. 200 TL'ymiş.
110 TL işlem görmemiş. Birinci kalite diyor. %100 tahinmiş. Hatay hakiki ev yapımı nar ekşisi. Kızılcık özü, karadut özü falan filan. Zeytinyağı soğuk sıkım diyor. Şekersiz ev yapımı keçi boynuzu özü. Merhaba. Atom diyor, tatlı diyor, Osmanlı diyor 100. Nane kekik 25 TL diyor. Şekersiz marmelat diyor. Hatay ev yapımı tatlı biber salçası diyor. Salça kullananlara duyurulur. Gelip alabilirsiniz buradan. Koltuk örtülerinden var burada. Bunlar ne kadar sizde? Ha, 200. 200 TL'ymiş. Pamuklu, güzelmiş. Baharda falan tatlı olur. Ondan sonra böyle halılar, kilimler, paspaslar falan. Dolluklar var. Topluyorlar. Baharatçılar varmış sonlara doğru daha çok. Baharatlar var yine. Tarhana diyor. Tarhana çorbası sevenler. Çeşni 30 TL. Köri 20. Zaher diyor. Zaher tozu 30. Bu şey limon tuzu muydu? 25 TL. Bu şey reçele konuyor ekşi bir tat vermesi için. Sarımsak tozu diyor 30. Bu şeylerle güzel oluyor. Böyle tavuk falan kızartıyorsunuz ya, buluyorsunuz yumurtayla. Onlara güzel oluyor sarımsak tozu. Merhaba. Bu ne diyor? Sade kömbe. Ha, Hatay'dan. Bu 50 TL'ymiş mesela böyle. Ev yapımı ürünler soğanlar oluyor böyle. Böyle cevizli. Bu ne kadar? Bunlar 100 TL galiba. Böyle dizi kuru patlıcan da var. Bu ne kadar böyle? 200 TL'ymiş. Kuru patlıcan dolması yapmak istiyorsanız. Hatay acı biber salçası diyor. Bakın Hatay'dan. Kuşburnu marmelatı diyor 180 TL. Burada neler varmış? Böyle ürünler. İnce trikolar falan. Burada parça 50 TL diyor. Neymiş bu? Boxer. Erkek boxerları var 50 TL'ye. Yumuşak pamuklu. Şunun tarzı güzel. 50 TL. Burada atletler var. Kadın atletleri 50 TL diyor. Dantelli önü böyle. Güpür dantel var. Burada iç çamaşırları var. 35 TL diyor. Ben buradan bir yerden aldım galiba iç çamaşırını. 25 TL diyor bakın. Güzelmiş dantelli. Bu da güzelmiş. Simli. Aa, bu çok tatlı. Aa, benim aldığım buna benziyordu. Evet, buradan aldım galiba ben. Aa, bu tarz. Çok tatlıymış bu. Ne diyor? Small mu? Small'muş. Bana medium lazım. Tatlı tatlı şeyler var. Burada bakabilirsiniz. İç çamaşırları güzel oluyor. Sonlara doğru olan tezgahta parça 25 diyor bakın. Bugs Bunny'li. Tatlı bir iç çamaşırı. <laughs> Böyle bir çiçekli var. Minik minik çiçekli. Pudra rengi var. Pamuklu bunlar. Pamuklu zor bulunuyor her yerde. Bakın bu da güzelmiş. Şu ikisini alırdım mesela şu anda. Nakit çekseydim keşke. İyi olurdu. <laughs> Ama çekmeden geldik her zaman gibi. Neyse bir daha geliriz. Şu da güzelmiş. Kedili. Ama bu da küçük duruyor ya. Bu ne? X mi olmuş? Evet, X mi olmuş. Çok tatlıymış. Minicik. Kedili kedili. Bedenini bulabilirsiniz tabii. Alırsınız burada. Şöyle çiçekli çiçekli var. Mavi var. Leoparlı bir şey gördüm şurada. Bakayım. Leoparlı bir şey var. Şöyle bakayım şu neymiş. Bu da tatlıymış. Bordo. Biraz yırtılmış. Şu neymiş? Yazılı. Bu da tatlı görünüyor. Bir kısmı en azından. <laughs> Puantiyeli. Böyle şeyler 25 TL'ydi burası. Burada tokalar falan varmış. Orada meyveler falan bitiyor artık arkadaşlar. Şurada bir yerde bitireyim. Artık nerede bitireyim? Şu tatlı şeyle bitireyim. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.